Merhaba arkadaşlar. Demin bir aksaklık oldu. Videomuzu tekrar yeniledik. Şimdi videomuza tekrar başlayalım. 8 tane sorumuz var. Okuyalım. Eksi Q artı Q elektrik yüküne sahip O merkezi iletken küreler şekilde konumda tutulmaktadır. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı bölgelerin hangilerine elektrik alan sıfırdır? Birkaç şey hatırlatayım size arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bir kere iletken kürelerde diyorum ki arkadaşlar, iletken kürelerde fazla olan yük nerede bulunur? En dışta bulunur. Ve iletken kürenin içinde ne oluyordu arkadaşlar? Elektrik alan sıfır oluyordu. Şimdi bir numaralı bölge, hangi bölgede elektrik alan sıfırdır diyor. Bir numaralı bölge her iki kürenin de içi olduğu için her iki kürede orada elektrik alan oluşturamıyordur. O zaman bir numaralı bölgede elektrik alan sıfırdır deriz. 2 numaralı bölgeye gelelim. Arkadaşlar 2 numaralı bölge dıştaki artı Q yüklü kürenin içi olduğunu o elektrik alan oluşturamaz. Ama eksi Q yüklü kürenin dışında bir nokta, dışında bir bölge. O zaman eksi Q yüklü küre bir elektrik alan oluşturacaktır. Dolayısıyla elektrik alan sıfır olamayacaktır. 3 numaralı bölgeye gelince, 3 numaralı bölge her iki kürenin de dışı. Bütün yük nerede toplanmış gibi kabul edeceğiz arkadaşlar? Merkezde. Merkezde toplam yük o zaman ne olur? Dış için sıfır olur. Hem eksi Q var hem artı Q var. Dışarıda o zaman elektrik alanda yine ne yapacaktır? Sıfır olacaktır. Çünkü elektrik alanı ifadesini KQ bölü D kare gibi düşünebiliriz. Merkezde yük sıfır olduğu için dışarısı için konuşuyorum. Merkezde yük sıfır olduğu için dışarıda bir elektrik alanı ne yapamayız? Oluşturamayız. O yüzden 1 ve 3 numaralı bölgelerde elektrik alan nedir? Sıfırdır deriz. 2'ye gelelim. Elektrik yüklü noktasal X cismi yalıtkan ip yardımıyla yatay ve düzgün elektrik alanı içerisinde şekildeki gibi dengededir. İpte oluşan gerilme kuvveti X cisminin ağırlığından büyüktür demişim. Sonra toprağa göre artış şartlıdır. X cismindeki elektriksel kuvvet X cisminin ağırlığından küçüktür. Bakalım şimdi. Hangi kuvvetler etki ediyor? Arkadaşlar aşağıya doğru ne var? M çarpı G var. Doğru mu? Şimdi bu küre sağa doğru açılmış. Sağa doğru bir elektriksel kuvvet var o zaman. Değeri ne? Q çarpı E'dir, hatırlayın. Elektrik alana zıt yönde bir kuvvet var mı? Elektrik alan sola doğru, kuvvet sağa doğru. Unutmayın. Eksi yüklü parçacıklara etki eden kuvvet elektrik alana zıt yöndedir. Artı yüklere etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yöndedir. Burada elektrik alana zıt yönlü bir kuvvet ortaya çıktığına göre cisim eksi işaretlidir. O yüzden ikinci öncül yanlıştır.
Peki cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. 3 tane kuvvet etki ediyor. Aşağı doğru ne var? Mg var. Sağ tarafa doğru ne var? Elektriksel kuvvet olan Q çarpı E var. Şöyle de ip gerilmesi var. Cisim dengede olduğu için net kuvvet sıfırdır. Kuvvetleri ucu çektiğim zaman başlangıçtaki noktama geri geldim. O zaman diyorum ki arkadaşlar, hipotenüs burada arkadaşlar ne oluyor? T, MG ve QE'den ne yapmış oluyor? Büyük olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman ipteki gerilme kuvveti hem MG'den büyüktür hem de QE'den büyüktür diyebiliriz. O zaman birinci öncül doğru. İpte oluşan gerilme kuvveti X cisminin ağırlığından büyüktür. Peki MG ile QE arasındaki ilişkiyi bilebilir miyim? Açıyı bilmeden bilme şansım var mıdır? Bilemeyiz. Dolayısıyla alfayı bilmeden bilemeyeceğimiz için soru işaretidir. X cismine etkilenen elektriksel kuvvet X cisminin ağırlığından küçüktür. Bilemiyoruz. Bu yüzden kesinlikle doğru olan nedir arkadaşlar? Yalnız birdir diyebiliriz. Üçüncü soruya geldik. Artı Q eksi 2Q elektrik yüklü noktasal KL cisimleri O merkezli yarım çemberin üzerinde şekildeki konumlarındayken çember üzerindeki şekildeki konumlarındayken ne bizim için? O noktasındaki bileşik elektrik alanının büyüklüğü E'ymiş. Ve toplam potansiyel V'ymiş. K cisim bir konumdan iki konuma getirilirse E ve V için ne söylemiş? Artı arada değişmez. Şimdi bakalım. K artı yüklü parçacık kendisinden dışarıya doğru, sağ tarafa doğru bir parçacık oluşturdu. Bu bir numaralı parçacık. İki numaralı parçacık K'nın oluşturduğu. L'nin oluşturduğu elektrik alanı parçacığın kendisine doğru. O zaman iki elektrik alan aynı yönde olduğu için bileşik elektrik alanı olurken bunları toplayacağız. Ama K'yı ben buraya getirirsem, onu da isterseniz maviyle çizeyim. Şöyle. K'yı buraya getirirsem oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğru olur. Kendisinden dışarıya doğru. L'ninkisi buna EK üssü diyelim. L'ninkisi yine sağ tarafa doğru olur. Bileşke Pisagor'dan bulacağım. 90 dereceden. Aynı yönlü oldukları zaman tamamen topluyorum. Burada aralarındaki açı 90 derece oldu. Bileşkeleri ne yapmış oldu? Küçülmüş oldu. Mesela 3 ile 4'ü düşünün. Aynı yönlü olursa 7 yapıyor. Ama Pisagor uyguladığı zaman bileşke 5 birim yapıyor. Demek ki elektrik alan ne yapıyormuş arkadaşlar? Azalıyormuş. Peki potansiyele gelelim. Arkadaşlar potansiyelin formülü neydi? KQ bölü D'ydi. Şimdi şöyle düşünün. L'nin zaten oluşturduğu potansiyel değişmiyor. L'nin konumu değişmiyor. K'nın O'ya olan uzaklığı değişiyor mu? 2 numaralı çember, 2 numaralı noktaya getirdiğim zaman. Hayır. O zaman diyorum ki arkadaşlar K'nın uzaklığı değişmiyorsa K'nın oluşturduğu potansiyel de değişmiyor. Potansiyel skaler büyüklüğü. Yön önemli değil. Dolayısıyla o zaman toplam potansiyel ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. V ne yapmaz o zaman? Değişmez diyebiliriz. Elektrik alan azalıyor ancak V ne yapmıyor? Değişmiyor diyebiliriz. Buna gelelim.
Önerilerden hangileri hayati açıdan doğrudur demiş. Bak şimdi, yıldırımların düştüğü bir ortamda Ayşe, Murat ve Aylin tamamen bakırdan yapılmış bir kulübenin yanında durmaktadır. Kulübe var, bakırdan yapılmış. Önlem olarak sonra Ayşe diyor ki kulübenin içine girelim. Murat diyor ki kulübenin üstüne çıkalım. Aylin diyor ki kulübenin yanında duralım. Şimdi arkadaşlar demin söyledik. İçeride elektrik alan ne yapıyordu kapalı ortamlarda? Sıfır oluyordu. İlla küre olmasına gerek yok. Herhangi bir kapalı sistemin içerisinde elektrik alan ne yapıyor? Sıfır oluyor. O zaman orada elektriksel kuvvet oluşmaz. F eşittir Q'ye, elektrik alan sıfır olursa orada. Dolayısıyla kulübenin içi bu manada nedir? Kuvvetin oluşmayacağı için ve fazla alan yükü dışarıya vereceği için yıldırımlar etkilenmez. O yüzden Ayşe'nin dediği nedir arkadaşlar? Kesinlikle doğrudur. Peki kulübenin üstüne çıkarsak o zaman çok büyük bir risk. Neden? Oraya yıldırım düşme riski var. Kulübenin yanında duralım. Yanında durduğumuz zaman yine etkileniriz. Ama içindeyken ne yapmıyoruz? Elektrik alan ve elektriksel kuvvet sıfır olduğu için etkilenmiyoruz. Bu yüzden yalnızca Ayşe'nin dediği nedir? Hayati açıdan önemlidir. Evet. 5'e gelelim. Artı Q, eksi 2Q ve artı 3Q elektrik yüküne sahip noktasal K, L ve M cisimleri şekilde konumları tutulmaktadır. Buna göre K, L ve M cismine sahip olduğu toplam elektriksel potansiyel kaç KQ kare bölü D'dir? Şimdi potansiyel enerji E potansiyel, bu elektrik alan değil. Potansiyel enerji şöyle yazılır. İkişerli ikişer düşüneceğiz. İki parçacık birbirinin üzerine oluşturduğu potansiyel K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'dir. İkişerli ikişer düşünüyorum. O zaman şurası 1, şurası 2, bir de K ile M'nin kendi içinde yaptığını 3 tane potansiyel enerjiyi aldığım zaman, topladığım zaman düzeneğin toplam potansiyel enerjisini ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Buluyorum. Birincisi yapalım. K ve L. Eksi, niye eksi? Artı Q eksi Q. Çarpımları ona dikkat ediyoruz. Artı eksi dikkat ederek. 2Q çarpı Q bölü D. Peki. İkincisini yazalım. Eksi, eksi 2Q ile artı 3Q. L ve M'yi alıyorum. K çarpı 2Q çarpı 3Q bölü D. Peki. Üçüncüyü alıyorum. K ile M'nin ikisi. Artı K çarpı 3Q bölü D. Burası eksi 2 yaptı. Burası eksi 6 yaptı. Eksi 8. Burası artı 3 yaptı. Eksi 5 KQ kare bölü D'dir. Üzerindeki toplam potansiyel enerjisi diyebiliriz. Mesela burada şey sorabilir. Düzeneği şu halden şu hale getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş ya da elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş nedir? İş enerjideki nedir? Değişimdir. Son durumdaki enerjiyi bulun, ilk durumdaki enerjiyi bulun. İkisi arasındaki fark bize neyi verecektir? Yapılan işi verecektir. Buraya gelelim. Aynı işaretli elektrik yüküne sahip KL cisimleri yalıtkan ve yatay zemin üzerinde şekildeki konumlarını tutulmaktayken L cismi ne yapılıyormuş? Serbest bırakılmaktadır. Peki. Aynı işaretler. Mesela ikisinde de artıya artı dedim. Şimdi sürtünme yok zeminde. Bunlar birbirini ne yapacaklardır arkadaşlar? İteceklerdir.
Dolayısıyla K ve L o zaman sağa ve sola doğru hızlanmaya başlayacak mı? Evet. Peki o zaman birbirlerinden ne yaptılar? Uzaklaştılar. Kuvvetin değeri ne olur peki? Kuvveti neydi? K çarpı birincinin yükü, ikincinin yükü bölü D kareydi. Değil mi? Aradaki uzaklık arttığı için o zaman kuvvet ne yapacaktır? Azalacaktır. Artık cisimleri etki eden kuvvet azaldığı için ivmeleri ne yapacaktır? Azalacaktır F eşittir MA'da. Ama şunu unutmayın. Hala K'yı sola doğru iten bir şey var. Hala da L'yi sağa doğru iten bir şey var. Değeri azalıyor ama itmeye devam ediyor. O zaman hızlanmaya ne yaparlar? Devam ederler. Ama şöyle olur. K mesela eskiden her bir saniye hızımı 10-10 arttırıyorken şimdi 8, 6, 4 böyle arttıracaktır. Ama arttırmaya ne yapacaktır? Devam edecektir. Şimdi okuyalım. L cisminin ivmesi sabit kalır. Yanlış bir ifadedir. Değil mi? L'yi serbest bıraktığım zaman L sağ tarafa doğru gidiyor. Çünkü aradaki uzaklık artıyor, kuvvet azalıyor, ivme azalır. L cisminin kinetik enerjisi artar. Evet, demin söyledim. Hızlanıyorlar çünkü. Kinetik enerjileri ne yapacaktır? Artacaktır. K ve L cisimlerin elektriksel potansiyel enerjileri azalır. Potansiyel enerjinin formülü neydi? Demin söyledim. K çarpı birincinin yükü, ikincinin yükü bölü D'ydi. Şimdi bu üçü sabit ama D uzaklığım artıyor. O zaman potansiyel enerji ne yapacaktır? Azalacaktır. Doğru. O yüzden cevap nedir? 2 ve 3'tür diyebiliriz. Devam edelim. Buraya. Birbirine paralel iletken ve özdeş levhalara V3 volt, yani volt V ve 3V gerilime sahip üreteçler bağlıyken bir elektron K noktasından şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Dün bir arkadaşımız sormuş, hocam paralel levhalarla alakalı soru çözecek miyiz? Burası işte. Şimdi elektron L noktasından kaç D uzakta ilk kez durur. Şimdi arkadaşlar unutmayın, ben bir levha yaptım. Tamam mı? Şöyle atıyorum. Bir tane yüklü parçacığımı buradan serbest bırakıyorum. Buraya gelene kadar, yani bir levhadan karşı levhaya gelene kadar yapılan iş arkadaşlar Q çarpı V'dir. Levhalar arasındaki uzaklığa bağlı değil. Bunu unutmayın. Mesela yolun yarısını gidene kadar yapılan iş Q çarpı V çarpı 1 bölü 2'dir. Peki yolun atıyorum 2 bölü 5'ine kadar yapılan iş nedir? Q çarpı V çarpı 2 bölü 5'tir gibi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi o zaman burada buraya gelene kadar ne kadar enerji kazanıyorum? Yüküm E kadar, pil V kadar, E çarpı V enerji kazandım. Cebe koydum. Hızım arttı, kinetik enerjim arttı. O zaman kaybedecek E çarpı V'lik enerjim var. İkinci pil, ikinci levhaları ters bağlandığı için o zaman buradan buraya doğru giderken ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır. Şimdi diyorum ki yolun tamamını gidebilseydi eğer kaybedeceğim enerji E çarpı 3 olacaktı. Ama benim cebimde E çarpı V'lik kinetik enerji var. Yolun kaçta kaçını gidecektir o zaman? 3'te birini gidecektir. Dolayısıyla o zaman nedir? En fazla D bölü 3 kadar L'den uzaklaşabilecektir. Orada enerjim bitecektir. Sonra ters durup ters tarafa doğru tekrar hızlanacağım arkadaşlar. Dolayısıyla L noktasından en fazla ne kadar uzaklaşabilirim? D bölü 3 kadar uzaklaşabiliriz. Buraya gelelim.
Çok güzel bir soru bu soru. Şöyle bakalım. Birbirine paralel iletken ve özdeş levhalara 4 volt ve 3 volt gerilime sahip üreteçler bağlıyken bir elektron K noktasından şekildeki gibi serbest bırakılıyor. İlk enerjim 0. Bırakıldığında KL, LM noktaları arasında sırayla T1 ve T2 sürede almaktadır. Buna göre T1 bölü T2 oranı kaçtır? Bak şimdi. Bak burada paralel levha sorusu var. Grafik çizeceğiz ve doğrusal hareketler yapacağız. Tamam mı? Unutmayın. Şimdi buradan buraya gelene kadar ne kadar enerji kazanıyorum? E çarpı 4V. Cebe E çarpı 4V'yi koydum. Buradan buraya gidene kadar ne kadar kaybedeceğim? E çarpı 3V kaybedeceğim. Şimdi benim buradaki enerjim E çarpı 4V. O zaman M'ye gelene kadar E çarpı 3V'yi kaybettim. O zaman enerjim E çarpı V oldu. O zaman şöyle diyebilir miyim? L'deki enerjim M'deki enerjimin kaç katı? 4 katı. Kinetik enerji formu 1 bölü 2 mv kare değil mi? Enerjimin 4 katı olması hızımın 2 katı olması lazım. Yani benim buradaki hızım, yani L noktasındaki hızım 2V ise M'deki hızım ne olacaktır o zaman? 1V olacaktır. Ki L'deki kinetik enerji, M'deki kinetik enerjim kaç katı olsun? 4 katı olsun. Şimdi hız zaman grafiğini çizelim. Peki. Şöyle yap. Benim başlangıçtaki hızım 0 mı? 0. L'ye gelene kadar düzgün hızlanıyorum. T1 süre geçiyor ve hızım ne oluyor? 2V oluyor. Sonra yavaşlıyorum. T2 süre geçiyor ve hızım ne oluyor arkadaşlar? V oluyor. Peki birinci bölgede aldığım yol D kadar değil mi? Evet. Şu üçgenin alanı o zaman D yapacaktır. İkinci bölgede aldığım yol 2D olduğu için şurası da kaç D yapacaktır? 2D yapacaktır. Şimdi beraber yapalım. Bak. Üçgen alanı aldığım yollar değil mi? Evet. 2V çarpı T1 bölü 2. Ne kadar yol aldım? D kadar. İkinci bölge şurası bakın bir yamuk. Taban artı tavan 3V yaptı. Süre bölü 2'de kaç D yapacak? 2D yapacak. Şimdi oranlayalım. D'ler gitti. V'ler gitti. 2'ler gitti. 2T1 bölü 3T2 eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre T1 bölü T2 oranı kaç yapacaktır? 3 bölü 4 yapacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Problem var mıdır? Bir dahaki 10 dakika sonra bir dahaki videomuza geçiş yapacağım. Yeni videomuza geçiş yapacağım. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bekliyorum. Kaybolmayın bir yere.